Son 20 günde 3 sefer aynı kişiye kundaklama yapıldı. Bir, iki sefer bu ev yakıldı. Üçüncü kez ayakçılıkta imalathanesi yakıldı. Ama nedenini niçindir bilmiyoruz. Ama bildiğimiz kadarıyla bu oda başkanlığında firikçilerin toplandığı bir zamanda buna söylüyor, diyorlar ki sen niye 40 TL'ye firik satıyorsun? Maraş'ta her yerde 60, 70, 80 lirayken sen niye 40 TL'ye firik satıyorsun diyorlar. Bunun üzerine benim bu firikçi kardeşim diyor ki ben bu firik Maraş'a artık mal olmuş bir yiyecek, bir çerez. Ben Karibe Mahallesi'nde firik satıyorum. Halkım firik yesin, ne bileyim buna benzer ama yok. Sen olmaz. 40 liraya satamazsın. 70-80 liraya satacaksın. Bunun tepkisi üzerine 20 günde 2 sefer evi yakıldı. Bir sefer imalathanesi yakıldı. Bizim tepkimiz ve şu anda da gördüğünüz gibi yani mahalleli çok tedirgin. Bizim tepkimiz yani failler bulunmadı. Nedeni bu.
Ya tehdit içerikli not geldi. Sana 40 liraya sattırmam her sezon ortalığı karıştırma diye. Ya benim babam 5 dakika geciktiğinde ben ölecek, öldü artık baban Ayşegül diyerek kendimi böyle düşünüyorum artık. Böyle düşünüyorum. Yani.